Kendinizi dar, havasız, çıkışı olmayan bir yerde bulduğunuzda hissettiğiniz o boğucu his, kapalı alan rüyaları, pek çoğumuzun deneyimlediği, içsel sıkışmışlık ve kısıtlanmışlık hislerini yansıtan güçlü rüyalardır. Peki, rüyanızda kapalı alanlarda olmak ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler, bu klostrofobik deneyimin ardındaki anlamları nasıl yorumlar? Gelin, bu dar alanların sır perdesini aralayalım. İslam rüya tabirlerinde kapalı alanlar, genellikle sıkıntı, zorluk, dünya hayatının kısıtlamaları, günahların ağırlığı veya manevi bunalım ile ilişkilendirilir. Dar ve havasız bir alanda kalmak, kişinin gerçek hayatta bir konuda kendini kısıtlanmış hissettiğini, maddi veya manevi bir çıkmaza girdiğini gösterebilir. Bu rüya, kişinin Allah'a sığınması, tövbe etmesi ve sıkıntılardan kurtulmak için çaba göstermesi gerektiği konusunda bir uyarı niteliğindedir. Bazı yorumculara göre, bu tür bir rüya, ahiret hayatının zorluklarına veya kabir azabına dair bir uyarı da olabilir. Kişiyi salih amellere yönelmeye teşvik eder. Tasavvufta, kapalı alanlar genellikle nefsin bedensel sınırlamaları, dünyevi arzuların hapishanesi veya ilahi hakikatlerden perdelenme haliyle ilişkilendirilir. Dar bir alanda sıkışmak, salikin yani müridin nefsani engelleri aşmakta zorlandığını, dünyevi bağımlılıkların onu kuşattığını veya manevi ilerlemede bir duraksama yaşadığını gösterir. Bu rüya, müminin kendi nefsini sorgulaması, dünyevi bağlardan kurtulması ve ilahi aşka tam teslimiyetle ruhsal özgürleşme arayışına girmesi gerektiğine dair bir mesajdır. Tünelden çıkış veya kapalı alandan kurtuluş, manevi bir uyanışı ve huzura ermeyi simgeler. Hint felsefesinde kapalı alanlar, genellikle karmik döngülerin sınırlamaları, egonun hapishanesi, içsel blokajlar veya yaşamdaki kısıtlamalarla ilişkilendirilir. Bu rüya, kişinin yaşamında kendini sıkışmış hissettiğini, duygusal veya zihinsel olarak bunaldığını veya kendi potansiyelini gerçekleştirmekte zorlandığını gösterebilir. Aynı zamanda, kişinin geçmişten gelen korkuların veya travmaların etkisinde olduğunu ve bunlarla yüzleşmesi gerektiğini de ifade edebilir. Bu rüya, kişinin içsel özgürlüğü bulma, karmik yüklerden arınma ve yaşamın akışına teslim olma ihtiyacını vurgular. Antik Mısır'da kapalı alanlar, yani mezarlar, piramit odaları, genellikle ölümden sonraki yaşamda geçiş, gizemli bilgi, sırların saklandığı yerler veya ilahi güçle bağlantı kurmayla ilişkilendirilirdi. Ancak dar ve havasız kapalı alanlar genellikle bir tür kısıtlama, ilahi gazap, bir felaket veya kötü güçlerin etkisiyle ilişkilendirilirdi. Firavunlar için bu tür rüyalar, iktidarlarının tehlikede olduğuna veya bir düşmanın onları tuzağa düşüreceğine dair bir uyarı olabilirdi. Halkın içinse bir hastalığın, yoksulluğun veya kişisel bir sıkıntının habercisi olarak yorumlanabilirdi.
Batı rüya tabirlerinde kapalı alanlarda olmak, yani klostrofobi, oldukça yaygın bir kaygı rüyasıdır ve genellikle sıkışmışlık hissi, kontrol kaybı, özgürlük kısıtlaması, bastırılmış duygular veya gerçek hayattaki bir durumdan kaçamama endişesiyle ilişkilendirilir. Freud'a göre, kapalı alanlar bazen anne rahmini veya bastırılmış cinsel dürtüleri yansıtabilir. Jung ise, kapalı alanları bilinç dışının derinliklerine iniş veya bir arketipsel hapishane olarak yorumlar. Modern psikolojide bu rüya, genellikle kişinin hayatında kendini kısıtlanmış hissettiğini, bir ilişki, iş veya durumdan bunaldığını gösterir. Kişinin kendi sınırlarını aşma, özgürleşme ve duygusal olarak rahatlama ihtiyacını vurgular. Asya kültürlerinde kapalı alanlar, genellikle içsel dünyanın, ruhsal yolculuğun, bir dönüşüm sürecinin veya karmik sınamaların bir sembolü olabilir. Çin'de kapalı bir alanda olmak, genellikle zorlukları, gizliliği veya bir sırrın gizlenmesini simgeler. Japonya'da ise kişinin içsel bir sorgulama sürecinde olduğunu, kendini sınırladığını veya toplumsal baskılardan bunaldığını gösterebilir. Budist felsefede, kapalı bir alan, samsara'nın yani yeniden doğuş döngüsünün sınırlamaları, egonun hapishanesi veya aydınlanmaya giden yolda karşılaşılan engelleri ifade edebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde bu tür rüyalar, kişinin içsel stresini, kısıtlanmış hissini ve yaşamındaki denge arayışını vurgular. Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyadaki yolculuğunun sonuna geldik. Yaşadığımız gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilincimizin, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Onun bir rüyası, kendi içsel dünyamızda karşılaştığımız bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi ayrılmak için bir davet olabilir. Mutlaka ki bu yorumlar, farklı kültürlerin ve inançların paydalarından arındırılmış, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorum ancak Allah bilir. Rüyalarınızın boyutunun yol göstermesi ve içsel huzurun size yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta seçilmiş olmak üzere hoşça kalın.